Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar D L S yirmi üç hakkında önemli bilgiler vereceğim. Başlıkta da olsun, küçük fotoğrafta da olsun, ekranda da olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bilgilerimiz hazır. Ama arkadaşlar video geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve like ataraktan bize destek olabilirsiniz. Şimdiden destek olan arkadaşlarıma, kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Kanalımıza e, abone olmayı ve videomuza like atmayı da unutmayın. Daha çok da böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonunun yanında bildirim çanından tümünü seçerekten hepsinden haberdar olabilirsiniz. <laughs> Ve arkadaşlar biliyorum lafı fazla uzattım. Topluluk kısmında da aktif şekilde ilerliyoruz. Topluluk kısmına da göz atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar son olarak söylüyorum. Katıl butonumuz açıldı. Katıl butonumuzdan da bize destek olabilirsiniz. Şimdiden destek olan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar nihayet konumuza geçebildik. D L S yirmi üç arkadaşlar ee, bir iddiaya göre sezon pasın bittikten sonra arkadaşlar çıkacağı iddia ediliyor. Biliyorsunuz biz D L S yirmi üçü üç Aralık diye tarih vermiştik ama her videomuzda da söylüyorduk üç Aralık'a koymayacağız. Ee, Kasım sonunda çıkartacağız D L S yirmi üç diye. Bir bildiğimiz var ki diyorduk arkadaşlar. Sezon pasın bitişini takip ediyorduk arkadaşlar. Ee, bunu da YouTube D L S kanalı olaraktan e, söyleyen ilk kişi biziz arkadaşlar. Onda da gurur duyuyorum. Biliyorsunuz D L S yirmi ikiyi de e, günü gününe, tarihi tarihine tutturan tek kanalız arkadaşlar. Hatta nasıl çıkacağını versiyonlarına kadar hepsini ilk duyuran biziz arkadaşlar. Daha sonradan işte YouTube Türkiye'ye yayıldı ama bunu paylaşan biziz arkadaşlar. Onda gururuyla e, videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. E, sezon pas bitişini arkadaşlar dokuz saat on dört dakika on dört saniye diyor. Bu tabi aldığım bir fotoğraf. Şu an saat altı civarı arkadaşlar. Yani gece üç gibi iki gibi bitiyor. Ee, D L S yirmi üçte arkadaşlar gece iki gibi takip edeceğim. Eğer ki çıkarsa hemen videosunu kanalımıza yükleyeceğim. Ama bana kalırsa çıkar mı? Çıkmaz. Çünkü D L S yirmi ikide de böyle olmuştu. Sezon pas e, beklemişti. Yeni sezon pas gelmemişti. E, ondan öncesinde de arkadaşlar bir iki defa sezon pas bitti. Beklemiştik. İki, bir iki defa D L S yirmi ikide yenilenmişti. Ama D L S yirmi üçte arkadaşlar ben yeni sezon pasın gelmeyeceğini Gelmeyeceğini düşünüyorum. Ee, direkt çıkarsa da gece üç gibi çıkacak. Ee, onu da yakından takip edeceğiz. Ee, sezon pas bittiğinde şu şekilde oluyor arkadaşlar. Sezon sona erdi diye. Ee, böylelikle arkadaşlar bakalım bekleyip göreceğiz. Aldığımız bilgiler bu yönde. Sezon pas bittiğinde arkadaşlar D L S yirmi üç çıkacak diye söyleniyor. Ee, bana kalırsa belki bir iki gün bekleyebiliriz. Çünkü D L S yirmi ikide de bunlara hakimiz. Ee, üç Aralık diye kesin resmi tarih verilmişti ama belki öncesinden de çıkma ihtimali var diyordum. Ee, erken de çıkma ihtimali dediğim gibi hala devam ediyor arkadaşlar. Eğer ki yarın da çıkmazsa, gece üçte çıkmazsa, yarın da çıkmazsa bilin ki arkadaşlar üç Aralık tarihine kadar D L S yirmi üçü bekleyeceğiz. Sezon pası dediğim gibi sezon pası artık yenilenmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü D L S yirmi üç artık şurada hafta kaldı arkadaşlar. Ee, üç altı gün sonra D L S yirmi üç aramızda. Ee, zannetmiyorum ben sezon pasın geleceğini. Belki arkadaşlar daha da erken çıkarsa e, direkt D L S yirmi üç <coughs> D L S yirmi üç sezon pas direkt onda çıkabilir. Ve arkadaşlar <coughs> kusura bakmayın. D L S yirmi üç on nokta sıfır versiyonda çıkacağını düşünüyorum. Bakın bunlar hep tahmin. E, ki tahminlerimin çoğu tutu-, tutuyor arkadaşlar. Siz de beni takip eden kemik kitle bilir. E, tahminlerimin çoğu da tutuyor arkadaşlar. on nokta sıfır versiyonuyla çıkacağını düşünüyorum. E, D L S yirmi üçte de hile videolarımıza, yaman videolarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. En fix şekilde arkadaşlar. Onları da videolarımızı paylaşacağım ve D L S yirmi üçte çıktığından itibaren başınıza gelen sorunlar arkadaşlar, oyun içi sorunları da hemen size bir zaten topluluk kısmında bölüm ayarlayacağım. Hemen o topluluk kısmına yazacaksınız arkadaşlar. Ee, ve bu arada arkadaşlar videonun başında söyledim. Katıl butonumuz açıldı. Katıl butonunu da incelemeyi unutmayın. Gerçekten çok, e, uygun fiyatlara katıl butonumuz açılmıştır. Şimdiden destek olan arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. E, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.